Hazreti Osman bütün imkanlarını İslam'ın yayılması, İslam'ın hakim olması için, daha güçlü olması için seferber etmiş. İnfakta, fedakarlıkta, Allah yolunda malını sarf etme, etmede bin sahabeye bedel birisiydi. Beni Sa'd Sakifesi, benim bahçem Allah yolunda fedadır. İslam devletine bağışlıyorum, İslam peygamberine bağışlıyorum Allah yolunda diyor ve geliyor. Sevinçle geliyor ama. Şu arkamda gördüğünüz cami Hazreti Ali'nin evidir. Hazreti Ali ve Fatıma'nın evidir. Sonradan camiye çevrilmiş. Malum yani Hazreti Fatıma Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en küçük kızıdır. Çok sevdiği kızıdır. Hazreti Fatıma bendendir, benim soyumdandır. Benim soyum da Hazreti Fatıma'dan gelecek hadisi var. Burası da Hazreti Ebubekir'in evidir. Hazreti Ebubekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden ilk adamdır. Hazreti Ebubekir iman etmeden önce de asla içki içmemiş, zina yapmamış bir insandır. Ahlaklı bir tüccardır, bir iş adamıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı da İslam'dan önce tanıyan biridir. Hazreti Ömer ikinci halife olmuş, on sene kadar halifelik yapmış, adaletiyle dünyaya nam salmış ve o adaletinden dolayı artık kurtla kuzu tabiri caizse birbirine ilişmez olmuş.
Sultan Abdülhamit Han döneminde yapılmış Hicaz Demiryolu'nun son durağıdır. Hedeflenen Cidde ve Mekke'ye kadar tren yolunu götürmektir. Lakin muvaffak olunmamış.